Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün astrolojinin derinliklerine dalarak onuncu evin anlamını ve hayatımızdaki önemini keşfedeceğiz. Hepimiz yaşam amacımızı, kariyerimizi ve toplumsal rolümüzü anlamak için çaba harcıyoruz, değil mi? İşte tam burada onuncu ev devreye giriyor. Hazırsanız gelin birlikte bu önemli kavramları inceleyelim. onuncu Ev, bireyin kariyerini, toplumdaki yerini ve başarılarını simgeler. Bu ev, hayatta nasıl görüldüğümüzü, imajımızı ve toplumun bizden beklediği rolleri anlatır. Bir birey olarak toplumda nasıl bir iz bırakmak istediğimiz ve bunun yanı sıra küresel ölçekte hangi katkıları sağlamayı hedeflediğimiz konusunda bize önemli ipuçları verir. Bu yüzden onuncu ev, astrolojinin en dikkate değer evlerinden biridir. Peki, kariyer dedik ama onuncu ev sadece bununla kısıtlı mı? Kesinlikle hayır. onuncu ev, aynı zamanda sosyal statümüzü, profesyonel hedeflerimizi ve yaşamda başardıklarımızı da kapsar konuda. Hayatımız boyunca edindiğimiz başarılar ve toplumsal kabul içsel doyumumuzla derin bir bağlantı taşır. Kısacası bu evin önemi bireysel hırslarımıza, yeteneklerimize ve kendimizi ifade etme biçimimize dayanır. Diyelim ki onuncu evinizde Koç burcu var da. Bu durumda cesur ve girişken bir kariyer yolculuğuna çıkma eğilimindesiniz demektir. Koç burcunun dinamik yapısı sizi rekabetçi bir meslek seçme yönünde motive edebilir. Yani liderlik pozisyonlarında ya da kendi işinizi kurma yolunda cesur adımlar atabilirsiniz. Hatta Koç'un ateşli enerjisi sizi başkalarını motive eden bir figür yapar. Sosyal imajınız da bu cesaretle şekillenir ansiya. Diğer taraftan onuncu evinizde Başak Burcu bulunuyorsa detaylara önem veren, analitik ve titiz bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. Başak'ın bu özellikleri sizi sağlık, ziraat veya eğitim alanlarında başarılı olmaya yönlendirebilir. Bu tür bir kariyer hem bireysel tatmin sağlar hem de topluma katkıda bulunmanızı kolaylaştırır. Toplumda güvenilir bir figür olma arzusu Başak ile onuncu ev arasındaki bağlantıyı güçlendirir. Şimdi de gezegenlerin etkisine bakalım. Eğer onuncu evinizde güneş varsa bu sizin kariyerinizde kendinizi ifade etme arzusunun yüksek olduğunu gösterir. Güneşin enerjisi sizi güçlü bir yöneticilik veya liderlik pozisyonunda bulunmaya yönlendirebilir. İmajınız ise karizmatik ve etkileyici biçimde gelişir. Öte yandan onuncu evinizde Mars varsa buradaki enerji sizi mücadeleci, cesur ve kararlı hale getirir. Rekabetçi bir meslek alanında kendinize yer bulmanız muhtemeldir. Burada önemli olan hangi gezegenin etkili olduğudur. Çünkü bu özellikler kariyer seçimlerinizi ve bizim için önemli olan sosyal imajınızı şekillendirir. Biraz daha derinleşelim.
Düşünün, onuncu Ev size yaşam amacınızı bulmanızda yardımcı olabilir. Belki de içsel olarak bir toplumsal değişim yaratma isteği taşıyorsunuz. Kendi hobilerinizi bir kariyere dönüştürmeyi planlıyorsunuz sana. Bu noktada onuncu Evin etkisi sizi yönlendirir. Örneğin bir sanatçıysanız resimlerinizle toplumsal konulara dikkat çekebilir ya da bir yazar olarak yaşamda karşılaştığınız zorlukları kaleme alarak başkalarına ilham verebilirsiniz. onuncu Ev, işte bu tarz bir sosyal katkıyı hedefleyerek yaşam amacınızı gerçekleştirme yolunda önemli bir rol oynar. Gerçek hayattan bir örnekle bu kavramları somutlaştırmak istiyorum. Fatma, onuncu Evinde Boğa burcuna sahip bir astroloji meraklısı. Yıllardır sürdürülebilir tarım ve doğal ürünler konusundaki tutkusunu bir iş modeli haline getirmek istemiş. Boğanın güven arayışı ve pratik doğası ona sağlam bir temel oluşturmuş. Öyle ki kendi doğal ürünler dükkanını açtıktan sonra sadece maddi açıdan değil, topluma sağladığı fayda ile de memnuniyet duydu. İhtiyaç sahibi insanlara yardım etti. Atölyeler düzenleyerek çevre bilincini artırdı. İşte tam burada onuncu Evin kariyer ve toplumsal katkılarımız üzerindeki etkisini görüyoruz. Fatma hem kendi hayatını hem de çevresindeki insanların yaşamlarını güzelleştirmiş oldu. Bu ne kadar güzel değil mi? onuncu Evin sadece kariyeriniz üzerindeki etkisi değil, aynı zamanda toplumsal katkı sağlamak ve hayat amacını bulmak üzerindeki rolü birçok kişiye ışık tutabilir. Siz de onuncu Evinizdeki burç ve gezegenlerin enerjisiyle kariyer hedeflerinizi belirleyebilir, hedeflerinize yönelik adımlar atabilirsiniz. Unutmayın ki yaşam amacınızı keşfetmek ve onun peşinden koşmak ruhsal tatmininiz için oldukça önemlidir. Bu noktada kendinize şu soruları sormayı düşünün. onuncu Evimde hangi burç ve gezegenler var? Bu, kariyerim ve toplumsal rolüm üzerinde ne gibi etkilere sahip? Kendi konumunuzu ve hedeflerinizi analiz ettiğinizde belki de zamanla hedeflerinizi nasıl daha iyi gerçekleştirebileceğinizi göreceksiniz. Unutmayın, astroloji bir rehberdir. Ama asıl yolculuk sizin elinizde. Kendi kaderinizi şekillendirmek için neler yapabilirsiniz? Bu sorulara cevap vermek sizi daha ileri taşıyacak ve yaşam amacınıza daha da yaklaştıracaktır. Videomuzun sonuna geldik ince. Umarım onuncu Evin hayatınızdaki önemini ve kariyeriniz üzerindeki etkilerini anlamanıza yardımcı olabilmişimdir. Eğer bu konu hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz serimizin diğer videolarına göz atmayı unutmayın. Astrolojinin büyülü dünyasında sizi keşfe çıkmaya davet ediyorum. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.